Merhaba arkadaşlar, bugünkü hikayemizin adı Beş Duyu. Ee, Selazi, Selazi yatağından, yatağından kalkamıyordu. Çok uykusu vardı. Ama annesi odaya gelip onu uyandırmaya çalışıyordu ve şöyle diyordu. Hadi, hadi kalk kuzum, o- okula az kaldı dedi. Du- ve, ve bunu durmadan diyordu. Kalk kuzum, okula az kaldı diye. Aslında ilk dersin başlamasına on beş dakikadan az kalmıştı. Ee, ama ama Sezai'nin çok fazla uykusu vardı. Yatağından kalktı. Yatağından kalktı, odasından çıktı. Sonra ye- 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 yemeğin başına gitti. Yemeğin başına gitti. Yemek yedi. Hala uykusu vardı. Uykusunu atamıyordu. Yemeğini yedi. Yemeğini yedi, yemeğini yedi ve okula gitti. Okulda okulda uykusu devam ediyordu. Okulda uykusu devam ediyordu. Ka- e, okulda bile uykusu devam ediyordu. Sonra bir anda okulda boynunun, ark- boynunun arkasında bir tane el hissetti. En sonunda pes edip e- ele baktı. E, bu Tarkut'un eliydi. Bu, ta- bu Tarkut'un eliydi. Tarkut hala, hala sen uyanamadın uykucu dedi. Ve o sırada diğer arkadaşları Cemal falan geldi. De- dediler ki o uykucu buradaymış dediler. De, uykucu buradaymış dediler. Öğretmen de içeri girdi. Öğretmen de içeri girdi. Ve ve e, sonra Siyasi ilk dersi resmen uyuyarak geçirmişti. Arkadaşları da arkadaşları da e, yarın ne yapacaklarını düşünüyorlardı. Yarın ne yapacaklarını düşünüyorlardı. E, yarın ne yapacaklarını düşünüyorlardı ve en sonunda e, dağ, dağda dağda fındık yemeye karar verdiler. Fındık yemeye karar verdiler dağda. Sonra e, dağda bir şeyler yemeye karar verdiler. Sonra e, E, Selazi, Selazi biraz da olsa uykusunu almıştı. Çünkü, ve dersi hiç dinleyememişti. Bir anda bir anda e, öğretmen, öğretmen ona bir, bir soru sordu. Karanlıkta gözümüz büyür mü yoksa küçülür mü? Selazi de Selazi de bunu bilmiyordu sonucunu. Çünkü ilk dersi uyuyarak geçirmişti. Ve kafasından salladı. Büyür öğretmenim dedi. Öğretmen aferin Selazi, doğru bildin dedi. Ve dedi ki senin dersi senin dersi dinlemediğini sanıyordum dedi. Senin dersi dinlemediğini sanıyordum dedi. Ee, sonra Targut Targut dedi ki e, şa, şa, şansın çok iyi dedi. E, kafasından sallamıştı ve doğru bilmişti. Ee, sonra o, okul bitti. Okul bitti. Dört arkadaş beraber bisikletlerini alıp dağa, dağa doğru gittiler. Dağda fındık yiyeceklerdi. O, dağa gittiler. Dağın, dağın tepesine çıkacaklardı. O anda bir şeyler konuşuyorlardı. Ee, o anda bir şeyler konuşuyorlardı. Bir de Cemal e, hıslık çalarak ağzına bir tane melodi çıkartıyordu. E, bu Seza, bu Seza, bu Sezazi'nin Sezazi bu şeyi bir yerden hatırlıyor gibi gibiydi. Cemal'in bu bisiklet sürerken ağzından çıkar e, ağzından çıkardığı ıslık sesi. Ama en sonunda dayanamayıp ona söyledi. Dedi ki Cemal, o ıslıkla bir şarkı söylüyorsun ya. Ben onu çıkar ben o şarkıyı e, çıkaramadım. O, o nasıl o, o ne hangi şarkı dedi. Cemal yanıt vermedi. Yine sordu ama yine yanıt vermedi. Ama yine yanıt vermedi. Sonra yolda konuşuyor, konuşmaya başladılar. Dağda çok nadir, çok nadir geyikler bulunurmuş. Eskiden eskiden bu, da, bu Bey, bu arada Bey Dağları'na gidiyorlardı. Eskiden Bey Dağları'nda bir, bir sürü geyik vardı. Ama artık insanlar artık insanlar o onları onları yakalıyorlardı. Onları görünce yakalıyorlardı. O yüzden o yüzden artık o yüzden artık e, çok çok eski yani çok eski zamanlarda vardı ama ama e, artık bulamıyorlardı. Ama artık bulamıyorlardı. Bir de geyiklerin nesli tükenmek üzereydi. Geyiklerin nesli tükenmek üzereydi.
Bey Dağları'nda kırmızı benekli bir bir geyik var, varmış ama o geyiği bulmak o kadar zormuş ki onu hiçbir Bey Dağları'nda aramak çok zormuş. Ee, sonra onlar onu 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 bulan onu bulan üç tane dilek hakkı oluyormuş. Böyle bir efsane varmış. Ee, en sonunda e, Şehrazat ve arkadaşları bisikletle dağa çıkamaz, çıkamazlardı. O yüzden bisikletlerini bir yere koyup dağa yürüyerek tırmandılar. Dağa yürüyerek tırmandılar. O anda da bu efsaneyi konuşuyorlardı. En sonunda e, bu arada e, köy, köyle şehir arasında bir tane tünel yapıyorlardı. Tünel yapıyorlar. Bu, bu tünel e, bu tünel köyle şehir, şey, şey, şehir arası yolu yarı yarıya indiriyordu. Yarı yarıya indiriyorlardı. C, C, Şehrazat ve arkadaşları hiç fındık bulamadı. Ama o an hava biraz kararmıştı. Anneleri de eve geç gelmelerini söylemiş, söylemişti. Çünkü bugün onların günüydü. Bugün onların günüydü. Yani misa, misafir, misafir, misafirler misafirlere gidecek, gideceklerdi. Misafirlere gittiklerinde çoğunlukla günüm var diyorlardı. Günüm var diye, diyorlardı. O yüzden eve geldiğinde de yaramazlık yapmamasını söylemişti. En sonunda Selahattin dedi ki artık eve mi dönsek? Hava da karardı. Ha, hava, havada da bulut, bulutlar toplandı. Birazdan yağmur yağar dedi. Sonra harbiden de yağmur yağdı. Hepsi öyle bir yağmur yağıyor, yağıyordu ki şimş, şimşekler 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 e, güm güm diye çarpıyordu her yere. Her yere çarpıyordu. Sonra hepsi bir hepsi bir he, hepsi bir dağa çıktılar. Hepsi bir dağa çıktılar ve hepsi bir dağa çıktılar. Yani tü, hepsi bir mağaraya girdiler. En sonunda çok çok fazla e, yağmur yağıyordu. Ve ve e, ama belki mağaranın sonunda mağaranın sonunda e, mağaranın sonunda bir çıkış vardır köye doğru dediler. İlerlediler, ilerlediler ve Ve hala ve hala çıkışı bulamadılar. Ve biraz kararıyor, kararıyordur da. Çünkü e, tü- tünellerde ışık kaynağı yoktur. Tünellerde ışık kaynağı yoktu. Bu da görmelerine, bu da görmelerini engelliyordu. Bu da görmelerini engelliyordu. Sonra biraz daha iler, biraz daha ilerlediler. Sonra Se- Selahattin'in arkadaşı Se- Selahattin'in arkadaşı Ce- Cemal sadece Cem, Selahattin ve Tar- Sarkut tüneli bitirememişti. Diğer arkadaşları tüneli bitirmişti. Ama sanırım onlar e, yolu bulmuşlardı. Yani sanırım e, tüne, tünelin sonunda köye varıyorlardı. Sonra Aga, Cem, Cemal, Cemal Selahattin'in arkadaşları ona, ona seslendi. Selahattin'in Targut dışında arkadaşları ona seslendi ve Cemal Se Selazi diye bağırıyordu. Selazi de ona bağırıyordu. Selazi de ona bağırıyordu. Ve e, ve sa- sa- sanırım çıkış yoktu. İlerlerken e, yüksek bir yer vardı. Oraya çıktılar. En sonunda Selazi çıktığında hayran kalmıştı. Targut dedi, diyordu ki orada ne var? Targut çok merak ediyordu. Selazi şey, o yerden indi ve dedi ki kırmızı benekli geyiği gördüm dedi. Targut da baktı, Targut da baktığında ha, harbiden de kırmızı benekli geyik vardı. Sonra Selazi'ye dedi ki Selazi e, üç tane dilek hakkım var. Bunları dile. Sonra ilk önce ma- mağaradan çıkmalarını istedi. Ve çıktı. Ve harbiden de çıktılar. Ee, ikinci, ikinci dileği de bisiklet ma- mağaradan çıktılar ve arkadaş, arkadaşlarını gördüler. Sonra ikin, ikinci dileği de bisikletlerini bulmaktı. Ve mağara ve mağarada da çok fazla yarasa vardı. Ee, iki, ve e, yara, yarasalar çok iyi göremiyor, göremiyordu. Gelirken e, gelirken bir sürü yarasa vardı. Birinci dilekleri mağaradan çıkmaktı. İkinci dilekleri de bisik- bisikletlerini bulmaktı. Ve ikinci dilekleri de bisikletlerini bulmaktı ve buldular. Üçün, üçün, üçüncü dileğine Cemal dedi ki dur. Üçüncü dileğini di- dileme, üçüncü dileğini yarın beraber dileriz dedi. Ee, ama ev, sen eve hatta eve gittiğinde de dileyebilirsin dedi. Sonra bir gün geçti aradan. Cem- Cemal Selasi okula geldi. Ve arkadaşına dedi ki arkadaşına dedi ki e, dileğimi diledim. Arkadaşlara ne dile ne diledin dedi. Arkadaşlara ne diledin dedi. O da yaptığı projelerin yaptığı projelerin e, köy okullarında sergilenmesi. Arkadaşlar bugünkü hikayemize bu kadar da görüşürüz. Bay bay.